Sizlerle birlikte Mr. Meat oynuyoruz. Bu Et Adam diye bir oyun arkadaşlar. Şimdi bu oyun aynı Ice Scream'in yapımcısı Campers arkadaşlar. Ve bu oyunun ikincisi çıkıyor 15'inde. Ben de ki bütün sonlarını hemen yapayım. Ve böyle bir video çektim. Ve niye hemen oyuna başladım? Bilmiyorum. Başladım. Bu kanalımız 3 abone oldu. Gelişecek. Gelişecek. Evet, şimdi şunu şuraya atmam lazım. Evet, bana bir şey lazım. O yüzden şu her yeri bir karıştırayım. Burada bir şey yok. Şurada bir şey var mı? Aha. Bunda ihtiyacım olan şeylerden biri. Pensecim. <laughs> Şuraları şöyle yapıyorum. Tam birazdan gelecek. Gelmiyor. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şurada çekiç var değil mi? Ama burada var. Burada yok. Burada mı var? Evet. Al işte şimdi de reklam gelecek. Evet, en sevdiğim. Şuralara bakalım. Aha, ne bu? Anahtar lazım değil. Bir tane daha anahtar çıktı, lazım değil. Aha, çekiç burada. Şunu şuraya atalım. Atla abi, kafamı şuraya çarpmadan. O zaman bize yeşil anahtar lazım. Burada bir şey var mı bakalım. Yeşil anahtar da burada. Buraya gidelim, açalım. Burada kırmızı pense lazım. Bu kablo çözücü. Bir video içinde mi yapayım 3 sonu da? Tamam. Merhaba Emircan. Hop. Şeyi nereye koymuştum? Reklam gelecek, koş. Reklamları hiç sevmiyorum arkadaş. Devam ediyor mu? Devam ediyor arkadaşlar, tamam mı?
Böyle çekiyoruz. Tut tut sesi de kamera sesi. Kamerayı çekişle kırabilirsiniz. Kameranın tabii bunu bir de gösterirsem. İşte bu oyun. Bakın şurada hemen. Bunu kırabilirsiniz çekiçle. Yani yapıyorsanız böyle yapabilirsiniz. Belki de alalım hemen. Kodu bunu vereceğim. Ben bir kırmızı anahtarı. Allah! Şeye giriyordum. Ödüm koptu. Allah hiç girmek istemiyorum. Bana hiç sallamayın ama. Ve 33 yardım. Kırmızı kaldı. Ama ben sonra da oynayacağım bir de. Videoyu yetiştiremezsem. Kır. Böyle gelecek. Ama sesi bunun ağzına gönderecek ya. Evet. Mutlu olduğum için öyle galiba. Orada Ghost Mask bir şey yazıyor da. Hadi TikTok videosu. Devam ediyorum, devam ediyorum. Tamam be. Allah Allah. Bana kalp gibi bir şey lazım. O yüzden ne kalp gibi bir şey lazım? Çünkü mavi anahtarı almak istiyorum. Ne kaldı? Domuzun mu? Yok lan. Bilmiyorum. Galiba önemli kaldı. Evet, biz de oyundan giriş yapıyoruz. Kaç dakika olmuş? 3 dakika dedi. Ha, bitiriyoruz. Sonra. Ya çok yetenekliyim ya. Olsun. Tamam, bir şey kaldı. Bunu da almamız lazım. Al işte, yine reklama girecek. Bilmiyorum.
Şeylerle beni kandıramazsınız.
Try this
Şuradan hemen çıkabilirim. Baksana beni tam buraya sokuyor zaten. Koşun, bana eldiven verin. Sonsuzluk eldiveni verin. Nerede o sonsuzluk eldiveni? Yok işte. Ha, burada. Sonsuzluk eldiveni. Ne yapacağız? Şey alacağız. Koşalım abi. Bunun içine girersek GG olur. 7, 6, 7, 7. Koş. Omzum kaşınıyor. Yönetmeden ilerliyorum. Koş. Nefesim tükendi de. Tamam. Aç kapıyı. Oh be. 7 dakikada ilk sonu yaptık. Götür. Götür abi. Götür şunu. Şöyle çektim. Yeah. Sana o. Bana değil. Ne? Ne oluyor? Evet, ikinci sonu yapabiliriz. İkinci son polis sonu. Yani adamı şimdi polise teslim edeceğiz. Burası güzel olacak. Bize silah da lazım olacak. Bize silah böyle kalsın. Burada bir şey var mı? Pense var burada. Pense lazım olacak. Alalım. Alamıyorum. Açalım. Burayı açabiliriz. Tamam, buraları açtık. Şimdi şurada anahtar var mı? Yok. Şuraya açalım. Bir de şunu alalım. Peki hadi. Şunu da yapalım. Çekil hop. Şunu kardan sileceğim direkt. Evet, 9 dakika olmuş. Gir içeri. Allah. Şurayı bir tane İkinci sondan sonra ayrı bir video mu çekeceğim? Gerek yok. Kulağımın dibinde bağırmasan da. O zaman onu bir ayrı bir videoya çekeyim. Ve bu video olsun. Ayrı videoda son son olsun.
I think I heard a noise around
Güzel son olsun. Birazcık da uzun sürer zaten. Uzun sürüyor ya böyle. O yüzden. Abi şey yaptık mı? Bir şey yaptık mı? Penseyi ver çabuk. Penseyi, penseyi, penseyi. Penseyi, penseyi. Ver şunu. Şunu, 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 şunu. Hepsi burada. Aa dur, aşağı inmemiz lazım. Aynen. Ha şuradaydı. Şu dart şey lazım. Senin gibi reklam. Tamam tamam tamam. Sinirlenmeyeceğim. 10 dakika oldu. Şimdi hemen telefon diyorum. Diyorum. Ben kapıyı açıyorum. Aha, bunu devirmem lazım. İşte bu. Gitti. Görmüyorum abi. Buraya düşmüş. Kör oldum ya. Şimdi bunun suyunu aşağıya vereceğiz. Şöyle birazcık alemler akacak. Alemler akacak. Zaten birazcık etraf patlayacak. O yüzden hemen verip gidiyorum. Güle güle. Alarm çalıyor. Gidelim. Bize lazım olan şeylerden birisi anahtar. Anahtar buradadır ya da dur. Buradadır diye düşünüyorum. Anahtar burada değil. O zaman anahtar nerede? Burada mı anahtar? Yok değil. Bir kez de girme. Hey, ben bu reklamı ne yapacağım? Yani daha doğrusu reklamları da yapacağım ben burada tadını çıkarırken. Sizi sorabilir miyim? Param yok zaten. Ama aşağı gitmeyeceğiz. Bak <laughs> zaman harcıyorum. Bu taraftan gideceğiz.
Anahtarı açacağız ve buradan şeyi alacağız. Mr. Meat'i öldüreceğim. Anam işte. Tamam. Öyle değil. Şimdi silah almamız lazım. Silah alak. Silah alak. Ya reklamı istemiyorum. O çok iyi. Gel buraya. Bunu kurtaracağım. Tutturamadım. Koş. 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 120 saniye sadece. Alo polis gelsin lütfen. Gelsin lütfen. Evet, polis gelsin. Gelene kadar. Ben polis sesini yapayım. Bir gelsin. Silah nerede burada? Gel çabuk.
Anyone there? Hello? This is suspicious. I'm going to investigate.
Sen git bak. Ben de hemen şuna bir mermi dolduracağım. Doldurdum Mr. Meat'te bunu sıkacağız tekrardan. Ulan çabuk uyanmasın. Kafada bu olmasın. Polis abi beni bekle. Geliyor arkadaşlar. Ya reklam. Hayır. <laughs> Tamam abi 15 dakikadır şeydeyiz.
Oh no, are they humanoid pigs? This is crazy.
Evet şimdi Mr. Meat'i çağıracağız. Mr. Meat'i oraya buraya çağırmamız lazım. Polis gidiyor.
Çabuk olun, önden gidin.
I think I heard a noise around
Burada. Yakala şunu. Yes! Yakaladık. Her yer polis oldu. İkinci oyunda böyle devam edecek zaten. Ve güle güle. Bu çok güzel bir iş. Neyse arkadaşlar, bu video şimdi reklam video kapatıyorum. Haydi görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.